Merhabalar. Flexxi Office programında üretim modülünün altında üretim reçetelerini görüyoruz. Üretim reçeteleri Flexxi Emerald Sosyal Tesis Otomasyon Programı'nın en büyük artılarından birisidir. Ön tanımlı olarak altı yüze yakın reçete kartı programımızda bulunmaktadır. Flexxi programı üretim reçeteleri modülüyle maliyet muhasebesi ve işletme otomasyonu için bulunmaz bir yardımcıdır. Şimdi reçete kartları ekranımızı inceleyelim. Daha önceki stok kartı ekranımızla benzerlikler gösterdiğini görüyoruz. Yine üst bölümde filtreleme seçenekleri koda, ada göre bulunmakta. Aynı zamanda diğer birimler incele, yeni kayıt ve kopyala butonlarımız bulunuyor. Ortada yine satırlarımız, yani üretim reçetesi satırları ve sağ tarafta da üretim reçetesindeki ürünlerimizin stok bilgileri, giren çıkan sipariş bilgileri, net durum ve alış satış maliyetleri bilgileri bulunmakta. Reçete satırlarına göz attığımızda burada yıldız ve artı işareti bulunan farklı kart türlerinin bulunduğunu görüyoruz. Yıldız işareti farklı ham maddeler kullanılarak üretimi yapılmış reçete kartlarını, artı işareti de önceden hazırlanarak satışa sunulan reçete kartlarını belirtmektedir. Bunu örnek olarak görmek istersek, örneğin bir kilogramlık acılı ezme kartı tanımlanmış ve acılı ezmeyi hangi üründen ne miktarda kullanarak ürettiğimizde net olarak buradaki satırlarda belirtilmiş. Yukarıdaki acılı ezme girişi ise porsiyon olarak verdiğimiz ürünü tanımlıyor. Ona da bir göz atarsak, daha önce tanımı yapılmış olan bir kilogramlık acılı ezme malzemelerinin girildiğini hatırlarsınız. Burada da bu malzemeden yüz elli gram kullanıldığını, yani bu porsiyonda yüz elli gram kullanıldığını görmüş oluyoruz.
Dikkat edeceğimiz bir konu daha. Örneğin ordör tabağımızın içeriğine bir göz atalım. Ordör tabağımızda yine çeşitli ürünlerin burada gördüğümüz gibi birleşmesiyle oluşuyor. Bunun içerisinde örneğin biraz önce gördüğümüz acılı ezme gibi yine farklı ürünlerin birleşmesinden oluşmuş olan bir üretim reçetesi olduğu gibi dışarıdan alınıp üretime sokulmadan doğrudan kullanılan, ki bunlar da eksi işaretiyle belirtiliyor. Mesela taze kaşar peyniri gibi yahut da önceden hazırlanmış üretim kartlarımızın mercimek köftesi gibi birleşimden oluşuyor. Yine kartlarımızdan birini daha inceleyelim. Örneğin etli nohut yemeğimizi. Burada birimini adet olarak görüyoruz ki bu bir porsiyon etli nohut yemeğine işaret eder. Yine çift tıklayarak ya da incele butonuna basarak bu kartımızı incelemeye açabiliriz. Sağ tarafta yine fiyat bilgilerimizi görüyoruz. Sol tarafta yine dilersek özel kodlar verebiliyoruz kartlarımıza. Ve burada da bu kartın oluşması için gereken ilk madde ve malzeme miktarlarını görüyorsunuz. Ayrıntılı olarak gramajıyla birlikte yazılmakta ve bu yemeği her satışımızda bu ürünlerin stoktan düşüleceğini biliyoruz. Yine reçete kartı inceleme ekranımızda maliyet satış analizi ve reçete maliyet analizi butonlarını görüyoruz. Maliyet satış analizi bu ürünümüzün, yani etli nohutun en düşük, en yüksek ve ağırlıklı ortalama satış rakamlarını da bize vermektedir. Bildiğiniz gibi bu bir reçete ile üretilen ürün olduğu için doğrudan bir alış fiyatı bulunmamakta. Bunu oluşturan ham maddelerin fiyatları ancak giriş fiyatları olarak görünmekte. O nedenle burada en düşük ve en yüksek alış fiyatlarını göremiyorsunuz.
Bu butonun yanında bir de reçete maliyet analizi butonumuz bulunmakta. O da ürünün ağırlıklı ortalama maliyeti artı FIFO, yani First in First Out, İlk giren ürün ilk çıkar maliyeti de görülebiliyor. Yine reçete kartı ekranımızda farklı sekmelerimiz de mevcut. Bunlar daha önce de görmüş, e, olduğumuz gibi yine birimler, muhasebe entegrasyon bilgileri, stok hareketleri, depo durumu, aylara göre toplamlar ve detay matrisi sekmeleri. Reçete kartımızda bir düzeltme yapmamız gerektiğinde bu işlemi düzelt butonuyla yapıyoruz. Ve eğer silmek istediğimiz bir reçete kartımızda varsa onu da bu ekrandan silmemiz gerekiyor. Bu ekranda herhangi bir reçeteyi silme şansımız yok. Bu da hata yapma olasılığını en düşüğe indiriyor. Reçete kartları ana ekranımızda daha önce yine stok kartları ekranımızda gördüğümüz gibi maliyet satış analizi, ekstre, F beş benzer bul, seçili tipi göster yani stok tipine göre ürün sıralama seçeneklerimizi de görebiliyorsunuz. Sağ alt köşede biraz önce bahsettiğimiz reçete kartlarımızı türüne göre, yani satış sırasında mı üretilecek yoksa önceden üretim mi? Bu türe göre de filtreleme yapma şansına sahibiz. Şimdi dilerseniz birlikte yeni bir reçete kartı kaydetme işlemini görelim. Daha önce söylediğimiz gibi altı yüze yakın ön tanımlı reçete kartımız mevcut. Bu listede bulunmayan yeni bir reçete kartını elbette ki yeni kayıt butonuyla girebiliriz ama önce de yani stok kartları bölümünde de söylemiş olduğumuz gibi yeni bir kayıt yapmadan önce gireceğimiz kartın daha önceden girilmemiş olduğundan emin olmamız gerekiyor. Bu nedenle yine F beş benzer bul butonuyla girmek istediğimiz reçeteyi arıyoruz. Örnek olarak semaver çay girişi yapmak istediğimizi varsayalım ve çay olarak girilmiş ürünleri görmek amacıyla F beş benzer bul butonunu tıklıyoruz.
Reçete kartlarında bitki çayları, bardak çay, bardak boğaz çay, fincan çay ve pot çay olarak girişlerin yapıldığını görüyoruz. Ancak semaver olarak bir giriş yapılmamış. Dolayısıyla bu reçete kartını ekleme şansımız bulunuyor. Yeni kayıt butonuna tıklıyoruz. İlk önce elbette ki stok tipimizi seçiyoruz ki bu da alkolsüz içecekler grubudur. Stok kodumuzu yazıyoruz. Ancak öncelikle alkolsüz içecekler grubunda verilmiş olan son kodu bulmak için F beş butonuna basıyoruz. elli kodu verilmiş. Yani altı nokta sıfır iki nokta sıfır elli kodu verilmiş. Biz bu kodu bir arttırarak, yani elli bir yaparak reçete kartımızı isimlendiriyoruz. Çay semaver. Burada isim verirken daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi arama kriterlerinde uygun olması, yani hepsini birlikte görebilmemiz açısından diğerlerine de biraz önce gördünüz çay bardak, çay fincan diye yazılıydı. Biz de o nedenle buraya ismini, reçete kartımızın ismini çay semaver olarak yazıyoruz. Birimler bölümüne gelmeden önce Enter tuşuyla tabii ki devam ediyoruz. Satış fiyatımızı örnek olarak on beş lira belirleyelim. Daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi birden fazla mekanda satış için birden fazla fiyat belirleme şansımız da bulunmaktaydı. Yine Enter tuşuna basarak ilerliyoruz. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi polis evlerinde K D V e, dahil edilmediği için satış fiyatlarına bunu hayır olarak geçiyoruz. Diğer sosyal tesisler yahut da ticari firmalar bunu evet olarak işaretleyecekler. Eğer istersek minimum stok miktarımızı buraya da yazma şansımız var. Bilgilerimizi girdikten sonra kaydet butonuna basıyoruz. Fakat burada bir eksiğimiz kaldı. O da reçete satırlarımız. Reçete muhteviyatına, yani bu kartın nelerden oluştuğunu belirtmemiz gerekiyor. Bunun için artı butonuna tıklıyoruz. Buradaki semaver çayımız yaklaşık on bardak normal çaya eşdeğer e, bir muhteviyata sahip olduğu için burada biz bardak çay on adet miktarını da ve birimi de adet olarak işaretleyerek kaydet butonuna basıyoruz. Çayla birlikte kullanılan şeker bardak çayımıza daha önceden tanımlanmış olduğu için vazgeç butonuna basarak buradan çıkabiliriz. Şimdi sırada birim seti tanımlarımız var. Birim setlerinde adet olarak tanımlamamız gerekiyor. O nedenle düzelt butonuna basarak birim setinden adeti seçiyoruz. Daha sonra sırada muhasebe entegrasyon bilgilerimiz var. Burada Semaver Çay'ın muhasebe entegrasyon bilgilerinde bardak çayla aynı girebiliriz. Bu elbette ki sizin muhasebe programınız olduğu için kendinize özel muhasebe kodları oluşturarak onları da kullanabilirsiniz. Ama biz örneğimizi tamamlamak için örneğin üretimden giriş muhasebe kodumuzu altı yüz otuz sıfır iki sıfır bir nokta sıfır bir yani malzeme giderleri, üretim için çıkış kodumuzu yüz elli nokta sıfır bir nokta sıfır dört nokta sıfır bir yani merkez depo, sair çıkış muhasebe kodumuzu da yüz elli nokta sıfır bir nokta sıfır sıfır dört nokta sıfır iki yani mutfak depo olarak belirledikten sonra artık kartımızı kaydetmeye hazırız. Gördüğümüz gibi yeni girdiğimiz kartımız da reçete kartları listesinde yerini aldı. Bir başka eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.